Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere gene iOS on dört ile gelecek yeni bir özellikten bahsedeceğiz. Günden güne sizlere iOS on dördün derinlemesine, e, değişik özelliklerinden bahsediyoruz. Bugün sizlere, e, Bluetooth cihazlarınıza iOS on dörte bağladığınızda arkadaşlar bütün Bluetooth cihazlarınızın, e, pil kapasitelerini büyük şekilde kocaman kocaman görebileceksiniz widgetler sayesinde. Görmüş olduğunuz burada benim, e, piller kısmı var arkadaşlar. Şöyle size biraz yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi piller var. Burada şu anda yüzde yetmiş altı gösteriyor benim pil kapasitemi. Şimdi ben buraya bir tane Bluetooth bir cihaz bağlayacağım. Kulaklığı bağlayacağım arkadaşlar. Ve burada da gene hem cihazın, e, pilini, hem Bluetooth'unuzun pilini, hem bağlantı özelliklerini göreceksiniz. Bu da bence güzel bir özellik. E, benim çok hoşuma gitti. E, sizin de hoşunuza gidecektir umu-, umuyorum yani. E, şimdi burada dört tane ayrı Bluetooth'u aynı anda görebiliyorsunuz. Yani dört ayrı Bluetooth cihazına bağladıysanız eğer telefonunuzu, dört ayrı Bluetooth cihazının, e, pil kapasitelerini, bağlantı, e, durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Sadece şu ekrandan arkadaşlar. Bir de bunu daha değişik olarak seçebiliyorsunuz. Böyle yatayda dört tane ayrı ayrı seçebiliyorsunuz. Büyük şekilde. E, hatta bakalım hemen size ondan bir tane eklemek isteyeyim arkadaşlar. Gösterebilirsem size. Piller kısmına giriyoruz. Ekle diyorum. Şu anda mesela burada da bir değişik modeli var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda dört tane ayrı Bluetooth cihazınızın pil durumunu, pil kapasitesini görebileceksiniz. Yani mesela, e, kulaklığınızı taktığınızda, kulaklığı taktıktan sonra hareket esnasında kulaklığınızın pil kapasitesini göreceksiniz. Önceden görebiliyor muydunuz? Evet, üst tarafta görüyordunuz biliyorsunuz. Ama çok küçük arkadaşlar. Yani şuradaki detayları, e, detaylar kadar görebiliyorsunuz. Hatta şuradaki şeyi sürükleyip indirmeniz gerekiyor bazen görebilmeniz için. Ama şimdi böyle büyük büyük gözünüzün içine soka soka iOS on dörtte böyle dolgun dolgun bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok rahatlıkla bir ekrana bakarak her şeyi iOS on dörtte takip edebileceksiniz. Bu da bence çok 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 güzel bir özelliklerden birisi. Birazdan size göstereceğim nasıl olduğunu. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani dört ayrı cihazınızın düşünsenize pil kapasitelerini görebiliyorsunuz. Eğer şarjlı ise ya da bağlantı durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Arkadaşlar yani mükemmel. Şu anda hatta ben hemen şunu da göstereyim. Şu anda ben iOS on dört nokta beşi yüklüyorum arkadaşlar. Beta sürümü tabii bu. Şu anda indiriyor zaten, görüyorsunuz. Bunu da hemen hatırlatmış olalım. Onunla ilgili yenilikleri de bahsedeceğiz.
iOS on dört adım adım arkadaşlar kendini iyice belli etmeye başladı. Tabii biz bu beta sürümünü sizler için indirdik ve deniyoruz sürekli sizlere ve şu anda iOS on dört işletim sistemi daha piyasaya sürülmeden sizlere bütün özelliklerini detaylı şekilde anlatmaya, tanıtmaya çalışacağız. Tabii bu videoları izleyenler de iki üç adım önde olacaklar. Direktmen hemen bilecekler. Aa, bu da burada vardı, bu da burada vardı diye e, bazı şeylerden önceden haberiniz olmuş olacak. Gelin şimdi Bluetooth cihazımızı bağlayalım ve demek istediğimi sizlere göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben Bluetooth'umu buradan bir açayım. Açıkmış zaten. Hemen kulaklıklarımla eşleştireyim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. F dokuz hemen basıyorum arkadaşlar. Şu anda bağlandığı gördüm zaten. Bakın arkadaşlar, şu anda benim ee, kulaklığımı görüyorsunuz. Pili dolu olduğunu görüyorum ben. Hemen şöyle bir detaya bakalım. Bu detayda da arkadaşlar hangi cihazın ne kadar pil kapasitesi olduğunu görüyorsunuz. Şu anda görüyorsunuz. Kulaklıklarda yüzde yüz veriyor arkadaşlar. Telefonun yüzde yetmiş dört olduğunu gösteriyor. Ve diğer ayrı Bluetooth cihazlarınızın da ayrı ayrı burada e, pil kapasitelerini göreceksiniz. Bence çok çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani şu cihazınızın e, kulağınızda dinlerken işte ne kadar e, yüzde, yüzde oranında ne kadar pil kapasitesi kaldığını, ne kadar daha kullanabileceğinizi göreceksiniz. Tabi bakın bu widget'te sadece ortalama görüyorsunuz ama kap-, e, yüzdesini göremiyorsunuz. Küçük ekran olduğu için. Ama buradaki ekranı büyüttüğünüzde arkadaşlar detaylı şekilde yüzdelere kadar görebiliyorsunuz. Bakın hemen bağlantıyı keselim. Şöyle keselim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen buradan bağlantımız da gitmiş oldu. Arkadaşlar bence güzel bir şey. Ee, dediğim gibi iOS on dördü merakla bekleyenler var. Ee, bundan eminim. Ama ben şu anda hemen şununla ilgili de bir bilgi vereyim size. iOS on dördü ben yaklaşık üç aydan beri kullanıyorum aktif olarak. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Bu beta sürümü, beta sürümü olmasına rağmen çok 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 güzel çalışıyor. Yani çok kararlı çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmadı. Takılma, donma. Ee, tabii ki de bu beta sürümü e, bazı uygulamalarla ilgili sıkıntı yaşadım. Yani o da sadece e, Apple Maps ile ilgili, yani Apple haritalarla ilgili bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. E, ama diğer uygulamalarla gerçekten ve gerçekten hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani o kadar akıcı çalışıyor ki arkadaşlar. Yani iOS on üçten iOS on dört beta'ya geçtikten sonra hani beta olduğunu anlamadım, yani anlayamadım. Çünkü beta dediğiniz bir deneme sürümü burada hataları gidermek için yayınlıyor iOS on dört. Ama Apple işini çok güzel yapıyor arkadaşlar bu konuda. Yani beta sürümü dahi çok akıcı, hızlı, kararlı çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bize de abone olmayı unutmayın. Ee, güzel videoları atmaya çalışıyoruz sizin için. Aklımıza gelen iOS on dört ile ilgili, daha değişik videolarla ilgili E, bütün şeyleri sizlere e, sunmaya çalışıyoruz. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.